Sirke asidi olarak biliyorsunuz. Hidrojen ve flordan oluşan asitimiz ise hidroflorik asit. Bir notumuz var arkadaşlar. Yapısında CO yani karboksil grubu içeren asitlere biz organik asitler diyeceğiz. Mesela kim gibi? Asetik asit gibi. Ya da karınca asidi dediğimiz formik asit gibi asitler organik asitlerdir. Burada dikkat etmeniz gereken molekülün yapısında CO grubunun olması arkadaşlar. Peki asitlerimiz acaba nasıl iyonlarına ayrışıyor? İsterseniz onu iyonlarına ayrıştırarak görelim. Mesela hidrojen klorürümüz. Hidrojen klorür suda çözündüğünde arkadaşlar H3O artı suda ve klor eksi suda olarak iyonlarına ayrışır. Aslında H artı dediğimiz şey arkadaşlar hidronyum denilen iyonumuzdur. Ama biz bunu basit olarak göreceğiz. Kısa yoldan göstereceğiz. Hidronyum olarak yazmayacağız. Asitimizdeki iyonlar neyse sadece onların eksi ve artı yüklü halini yazmamız bizim için yeterli olacak. Şimdi HCl'yi kısa yoldan gösterimini yazalım. HCl suyun içerisine ilave edildiğinde suda çözünür.